Merhaba. Bugün sizlere elektronik güvenlik sistemleri alanındaki birkaç siteden bahsetmek istiyorum. Bu siteleri birlikte tanıyalım isterseniz. Elektronik güvenlik sistemleri ile ilgili birçok bilgiye ulaşabileceğiniz bu siteler, bu alanda bilgi arayan, bu alanda sistem kurdurmayı düşünen kişiler için biçilmiş birer kaftan diyebileceğimiz özelliktedirler. İsterseniz bu siteleri sırasıyla tanıyalım. Bunlardan birincisi güvenlik danışmanlık nokta com. Burada göreceğiniz gibi sitede e, elektronik güvenlik sistemleri ile ilgili her türlü bilgiye rahatlıkla ulaşabileceksiniz. E, güvenlik kamera sistemleri, güvenlik kamera sistemleri ile ilgili görebileceğiniz gibi yüzün üzerinde e, makale bulunmaktadır. Yine hırsız alarm sistemleri ile ilgili ellinin üzerinde e, hırsız alarm sistemleri makalesi bulunmaktadır. Kartlı geçiş sistemleri ile ilgili de yine aynı şekilde onlarca e, onlarca makale bulunmaktadır. Yine yangın algılama sistemleri konusunda her türlü bilgiye bu site üzerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu alandaki birçok bilgi açlığını bu siteler üzerinden giderebilirsiniz. Yine genel güvenlik sistemleri ile ilgili pek çok konuda burada makaleler bulunmaktadır. Çeşitli analizler yer almaktadır. Yine aynı şekilde plaka tanıma sistemleri konusunda yazılar bulunmaktadır. P D K S sistemleri konusunda yine yazılar bulunmaktadır. I P kamera sistemleri konusunda yine bilgiler bulunmaktadır. Açıkçası e, elektronik güvenlik sistemleri konusunda e, mükemmel bir sitedir. Yaklaşık beş altı yıldır faaliyet gösteren bu site e, bu alana kadar ülkemizde elektronik güvenlik sistemleri alanında hazırlanmış en iyi sitelerden birisidir.
Şimdi isterseniz bir diğer site olan güvenlik uzmanı nokta net'e bir göz atalım. Yine e, güvenlik uzmanı nokta net sitesi güvenlik danışmanlık nokta com sitesinin kurucusu olan Ahmet Yılmaz tarafından oluşturulmuş bir sitedir. Geçmiş olarak e, bir yıllık bir sitede olsa da e, bu alanda mükemmel bilgilere sahiptir. E, ve ülkemizde ciddi tanın tanınırlığı bulunmaktadır. Yine güvenlik uzmanı nokta net sitesinde güvenlik kamera sistemleri konularında açıklamalı, detaylı bilgiler bulunmaktadır. Güvenlik kamera sistemleri konusunda aradığınız her şeyi bu siteden düzenli bir şekilde bulabilirsiniz. Ee, yine güvenlik danışmanlık nokta com sitesi kadar detaylı olmasa da hırsız alarm sistemleri konularında birçok merak edilen konulara ait makaleler, kartlı geçiş sistemleri konusunda makaleler, yangın algılama sistemleri konusunda makaleler, yine çok çeşitli e, güvenlik sistemleri, turnike sistemleri gibi konularda çeşitli makaleler yer almaktadır. Bu alanda e, bilgi arıyorsanız, sistem kurmak istiyorsanız mutlaka bahsetmiş olduğum bu iki siteyi ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ederim. İyi akşamlar dilerim.